Merhaba Cryptonews izleyicileri. Bugün sizlere BTC20'den bahsedeceğiz bu videomuzda. Bildiğiniz gibi daha öncesinde de birkaç videomuzda BTC20 projesini incelemiştik sizlerle birlikte. Bugünse BTC20 token'ının stake faaliyetlerinin başlatılacağı gün. Bildiğimiz gibi Bitcoin fiyatı 30.000 dolar seviyelerine kadar çıktı bu hafta. Ancak farklı bir Ethereum tabanlı bir Bitcoin alternatifi olarak piyasaya sürülen BTC20 yatırımcılarına 1 dolara Bitcoin sahibi olun sloganıyla ulaşmaya çalışıyor. 2 gün öncesine gidelim. Bitcoin'in yükselişine baktığımızda Galaxy Digital'ın CEO'su Mike Novogratz'ın olumlu açıklamaları Bitcoin'i etkilemişti. Ayrıca PayPal'in geçtiğimiz pazartesi günü hafta başlangıcında kendi stablecoin'ini duyurması da Bitcoin'in yükselişinde epey etkili olmuştu. Ve bu haftada BTC 30.000'e dayanarak yine değer kazandı. Bu durum dolayısıyla Bitcoin Cash, Bitcoin SV ve Litecoin gibi diğer Bitcoin alternatiflerini de etkiliyor. Salı gününden bu yana bu saydığımız alternatifler de değer kazanmaya başladı ve hala da bir yükseliş grafiğini devam ettiriyor. Bu durum BTC20 coin'inin de bugünkü DEX borsalarında başlatılmasının arifesine denk geldi ve dolayısıyla BTC20'nin de bu girişine güçlü bir zemin hazırladı aslında. Neydi peki BTC20? BTC20 aslında Bitcoin'in blok programını taklit ediyor diyebiliriz. Bildiğimiz gibi Bitcoin 2011 yılında 1 dolardı değeri ve her üretilen blok içinde blok ödülü olarak 50 BTC veriliyordu. BTC20'de şu anda sadece 1 dolar değerinde olan bir token olarak piyasaya sürüldü. 1 dolar değerinde bir Bitcoin bulundurma şansını ikinci kez yakalama fırsatı vaat ediyor yatırımcılarına. Sayfasında da sosyal medyalarında da orijinal Bitcoin versiyonundan daha ileri bir versiyon olduğunu sıkça dile getiriyor. Ve en önemli gelişme ise BTC20 geçen hafta 6.05 milyon dolarlık rekor bir ön satışı gerçekleştirmeyi başardı. Ön satışta BTC20 satın alanlar listelemeyle aynı anda BTC20 web sitesinden tokenlarını talep edebilecek. BTC20 web sayfasına baktığımızda, paylaşılanlara göz attığımızda 14 milyar 950 milyon BTC20 token'ı stake havuzuna katılanları ödüllendirmek için stake sözleşmesinde tutulmuş durumda olduğunu görüyoruz bu tokenların ve tokenların zaman içerisinde de daha fazla BTC20 kazanabilmek için stake havuzuna yatırılması gerekiyor. Bunu da bir detay olarak aktaralım sizlere. Bitcoin'deki gibi BTC20'nin maksimum arzı da 21 milyon token olacak. Ön satışta 6 milyon 50 bin token BTC20 topluluğuna satılmıştı. Bugün stake faaliyetine katılanlarınsa BTC20 bakiyelerinin tamamının 7 gün boyunca stake edilip kilitleneceğini de hatırlatalım. Dediğimiz gibi bu token Ethereum blockchain'inde bulunuyor ve aslında daha ileri bir versiyon olduğu konusunda haksız sayılmazlar. Bu durum BTC20'nin Bitcoin blockchain'ine göre daha hızlı işlem süreleri sunmasını, daha az enerji tüketimine sahip olmasını ve merkeziyetsiz finans sektörünün merkezinde olmasını sağlayacak bir avantaj olarak görülüyor. Bitcoin'e göre avantajların en önemlisi aslında enerji tüketimi konusu. Bu konuda endişelerin BTC20 için geçerli olmaması bu token'ı oldukça öne çıkarıyor. Ayrıca Ethereum'un genişleyen DeFi ekosistemiyle de sorunsuz bir şekilde bütünleşebiliyor diyebiliriz. BTC20'nin aslında özet olarak temeli Bitcoin'in ekonomik modeline dayanmak ve aynı dağıtım stratejisini izlemek. Burada aslında dikkate değer bir fark var. BTC20, 2011'in Bitcoin dağıtım oranlarına geri dönüyor. Bu dönemde Bitcoin'in dağıtım hızı şu ankinden çok daha hızlıydı ve toplam arz da 6.05 milyondu. Stake yapmak BTC20 üzerinden gelir elde etmenin tek yolu değil. Yatırımcılar DEX lansmanının ardından BTC20 tokenlarını Uniswap'te likidite olarak da kullanabilecekler diyelim son olarak ve BTC20 incelememizi noktalayalım. Kripto dünyasındaki tüm gelişmeleri anında sıcağı sıcağına takip etmek içinse kanalımıza abone olmayı unutmayın diyerek sizlere veda edelim. Hoşça kalın, kazançla kalın.